Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Selamlar, saygılar hepinize. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz hafta sonu olmasına rağmen bütün hızıyla devam ediyor sevgili arkadaşlar. Bugün genel konulara daha çok ağırlık veriyoruz. Çünkü biliyorsunuz bist yüz yani Borsa İstanbul kapalı. E, genel olarak geçen haftanın bir özeti ve e, hisseler üzerindeki yorumlar, analizler ve hisseler üzerinde yapılan araştırmalar üzerine haberler yapmaya çalışıyorum. İlk haberimizde bugün yüzde yetmiş prim bekleyenler de var arkadaşlar bir hisseden. Tam on aracı kurum o hissede hedef fiyatını değiştirdi, güncelledi yani. Aracı kurumların Türk Telekom hisse hedef fiyatları değişti. Ve yüzde yetmiş artış bekleyen aracı kurumlar da var. yüzde otuz bekleyenler de var. Arada büyük bir fark var. Evet dostlar, buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Çünkü biz haber kanalı hüviyetiyle burada sizlere bilgiler sunmaya çalışıyoruz. Şimdi bu on adet aracı kurumun Türk Telekom üzerine vermiş oldukları hedef fiyatları sizlere anlatmaya başlıyorum. Borsa İstanbul'da dördüncü çeyrek bilanço dönemi başladı. Forex'ten derlenen verilere göre farklı aracı kurumlar Türk Telekom hissesi ile ilgili hedef fiyatlarını belirledi. yirmi dört Şubat itibariyle arkadaşlar Türk Telekom on yedi nokta altmış iki T R Türk lirasından işlem görüyor Borsa İstanbul'da dün kapanış itibariyle ve dünü bir nokta yirmi üç negatifte tamamladı. Borsa İstanbul'dan yani endeksten fazla bir düşüş yaşadı diyebiliriz. Evet, birinci şirketimiz Ahlatçı Yatırım. İkinci ayın yirmi üçünde hedef fiyat olarak yirmi altı lira vermiş arkadaşlar. on yedi lira altmış iki kuruş şu anda yirmi altı lira vermiş. Galata Menkul yirmi üç lira elli yedi kuruş vermiş. İntegral Yatırım yirmi iki lira hedef fiyat vermiş. İş Yatırım yirmi beş lira yirmi kuruş vermiş. T E B Yatırım, Türkiye Ekonomi Bankası Yatırım yirmi beş lira yirmi sekiz kuruş hedef fiyat vermiş Türk Telekom için. I C B C Yatırım ise buradaki en yüksek hedef fiyatı veren şirketlerden otuz liralık bir hedef fiyat vermiş. yüzde yetmişin de üzerinde oluyor arkadaşlar bu fiyat. Deniz Yatırım yirmi altı lira kırk kuruşluk bir hedef fiyat vermiş Türk Telekom için. Yapı Kredi Yatırım yirmi altı lira hedef fiyat vermiş Yapı Kredi için. Halk Yatırım yirmi üç lira yirmi altı kuruşluk bir hedef fiyat vermiş.
Oyak Yatırım yirmi bir lira on yirmi dokuz kuruş ile bu on aracı kurum arasında en düşük fiyatı veren şirket arkadaşlar. Oyak Yatırım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yirmi bir lira yirmi dokuz kuruştan otuz liraya kadar artan bir hedef fiyat söz konusu hissede. Yirmi iki lirada varmış mesela. Ee, siz burada kendiniz karar vereceksiniz. Çünkü e, ya, aracı kurumlar bile bu kadar fazla e, aralarında bir oynaklık olduğu bir ortamda siz şirketlerin geleceklerine bakarak ve uzun vadede bir şirketten kar edebileceğinizi düşünüyor iseniz yatırım yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yani bu videoların önemi budur. Size on tane aracı kurum söylüyoruz. Bu on aracı kurumdan yirmi bir lira diyen de var, otuz lira diyen de var ve on yedi lira yirmi altı kuruştu değil mi? on yedi lira yirmi altı kuruştan on yedi lira altmış iki kuruşluk bir hisseye yirmi bir lira yirmi dokuz kuruş gibi ve otuz lira gibi arada uçurum olan bir farklarda hedef fiyat veren şirketler var. Siz kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. E, çünkü şirketlerin geleceklerine uzun vadede yatırım yapmanız için bu gerekiyor arkadaşlar. Biz sadece burada ne yaptık? Türk Telekom'un yirmi üç Şubat itibariyle on tane şirketin, aracı kurumun vermiş olduğu fiyat güncellemesini ve hedef fiyatını sizlere vermeye çalıştık. Evet dostlar, burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Yorumlarınızla, beğenilerinizle Para Bilgi kanalının gelişmesine katkıda bulunabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Çünkü bu videoların devamı için bizim de buradan bir şeyler kazanmamız gerekiyor. Şu ortamda arkadaşlar, Şubat ayında özellikle hiçbir e, öyle büyük bir gelirler olmuyor zaten. Çünkü niye? Zaten deprem dolayısıyla, ülkemizin yaşamış olduğu bu ağır felaket dolayısıyla Türk şirketleri reklama çıkmıyorlar yani, haklı ve doğal olarak. Ocak ayında da zaten reklam planlamaları olmadığı için bir iş olmuyor. Yani biz burada bir haber kanalı hüviyetiyle bize de bir katkınız olması hasebiyle lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.